Kova ve yükselen burcu kova olanlar on üç on dokuz Aralık haftasındayız. Hoş geldiniz sevgili kovalar. Evet, bu hafta hafta sonunda bir dolunay yaşayacağız. İkizler Burcu'nda, yirmi yedi derece İkizler Burcu'nda. Tabii ki sizi destekleyen, size dost bir dolunay bu. Çünkü hava grubu bir burçta. Ve e, Merkür ve Mars'ımız burç değiştiriyor. Merkür Oğlak, Mars Yay burcuna geçiyor. Doğal olarak otomatik olarak bütün enerjimizi değiştirecek bir haftaya giriyoruz. Ve çok da olaylı bir haftada olmayacağını da söyleyebilirim. E, Mars'ın Yay burcuna geçmesi yine sizi destekliyor. Merkür'ün Oğlak burcuna geçmesi aslında o da sizi destekliyor. Sizi zorlayan bir durum olmayacağını düşünüyorum. Ama genel olarak e, zaten hani çok zor bir hafta değil ama hafta sonu yaşanacak dolunay, pazar günü bu arada yaşanacak dolunay biraz gergin, biraz stresli genel hava olarak ona biraz e, onun gerginliğini e, hepimiz hissedebiliriz. Şimdi pazartesi günü Ay Koç burcunda olacak. Tanıtım, reklam, işle ilgili konular, e, yakın çevrenizde olan ilişkileriniz, seyahatler gibi konular daha fazla ilgileneceğiniz alan. Salı günden itibaren Ay Boğa'ya geçiyor. Perşembe gününe kadar Boğa burcunda seyredecek. Haftanın bu iki buçuk günü sizin için temel aile konuları, eviniz, yaşadığınız mekanla ilgili konular, anne, baba, hani ebeveynler belki daha çok gündeminizde yer tutacaktır. Burada bir tutulma oldu zaten. Aileyi ilgilendiren mekanlar, miraslı konular, belki biraz daha kökleri ilgilendiren durumlar varsa hayatınızda bunlar daha çok konuşulabilir. Taşınma, yer değişikliği gibi beklentiler de yine çalışabilir açıkçası. Evet, Perşembe günü bu arada bu haftanın e, güzel, hani değerlendirilebilecek, önemli işler için e, veya görüşmeler için kullanabilecek güzel bir günü. Ve Cuma gününe geldiğimizde Ay İkizler Burcu'na geçecek. E, Cumartesi, Pazar öğle saatlerine kadar. Dolunay sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. İlişkiler evidir. Özellikle aşk hayatı, ilişkilerle ilgili bence özellikle yükselen burcu kovalarda güzel gelişmeler, yeni tanışmalar, yeni başlangıçlar ya da mevcut ilişkinizde e, bir takım yeni evrelere geçebilirsiniz. Ya da çocuklarınız var, çocuklarınızla ilgili yeni konular, e, bazı gelişmeleri takip edebilirsiniz. Onların sağlığı, eğitimi gibi sevindirici gelişmeler olabilir. Daha yaratıcı, daha sanatsal bir hafta olacak sizin için. Özellikle haftanın ikinci yarısına itibaren beşinci ev çünkü bu alanı çalıştırır. E, biraz gizlilikle ilgili, gizli e, gizlilikle ilgili konular da çok merakınızı cezbedecek bu ara. Belki bir şeyleri merak edip araştırmak, takip etmek, iz sürmek gibi de e, bir isteğe kapılabilirsiniz. Çünkü Merkür on ikinci evinizden seyahat ediyor olacak.
Evet, yani bu arada sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza, etrafınızdaki insanlara da biraz daha göz kulak olun. Bu haftaki dolunay çünkü orayı da etkiliyor. Mars oraya geçti. Yakın sevdiğiniz arkadaşlarınız arasında bir takım e, sıkıntılı durumlar olabilir veya duyabilirsiniz diyebilirim. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.